Hey Daniel.
Ve umarım sen de orada...
Çok büyük talihsizlik.
Yetti artık be! Aa! Aa! Oh! Olamaz! Elimi kırdım be.
Wade, lütfen.
Mala geliyor. Aa! Karına yazık be.
Artık dursan iyi olur.
Bütün dinozorlar T-Rex'ten korkar. İnan bana başın büyük dertte koca oğlan.
Bu çok utanç verici. Lütfen sakın kalkma.
İt dalaşı yarışmasındaki tek bacaklı adamı duydun mu hiç?
Senin kapatma düğmen yok mu?
Olmaz mı? Prostatımın hemen yanında. Yoksa o açma tuşu muydu?
Yeter.